Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türk Havacılık Uzay Sanayi'nin özgün projesi olarak 2017 yılında çalışmalara başlanan ve Türkiye'nin ilk insanlı jet motorlu uçağı olan HÜRJET Jet Eğitim ve Hafif Taarruz Uçağı ilk uçuşunu gerçekleştirdiği 25 Nisan 2023 tarihinden itibaren 10 kez uçuş gerçekleştirdi. Son iki uçuşunda iniş takımlarını da katlayan HÜRJET, bugüne kadar toplam 6 saat 16 dakika havada kalarak uçuş kontrol sistemi, hava veri sistemi, uçak sistem testlerini başarı ile icra etti. HÜRJET Jet Eğitim ve Hafif Taarruz Uçağı'nın son uçuşunda ikinci test pilotu da yer alarak bu bağlamda ilk uçuşunu da gerçekleştirmiş oldu. Bundan sonra yoğun test dönemlerinde HÜRJET 2 pilot ile gökyüzüyle buluşmaya devam edecek. Konu ile ilgili görüşlerini paylaşan Türk Havacılık Uzay Sanayi Genel Müdürü Temel Kotil, HÜRJET uçmaya çok alıştı. Neredeyse her hafta test uçuşları gerçekleştirerek havada önemli veriler topluyor, analizler yapıyoruz. Bugün yine bir ilki gerçekleştirerek ikinci test pilotumuz da Hürjet'te yerini aldı. Yakında seri üretime geçerek TSK'ya vereceğimiz eğitim uçakları ile gelecekte birçok Türk savaş pilotunun yetiştirilmesinde önemli katkı sağlamış olacağız, dedi. Tek motorlu, tandem ve modern aviyonik suite sahip kokpiti ile üstün performans özelliklerini kullanarak kritik rol oynamak üzere tasarlanan Hürjet'te ilk teslimatın 2025 yılında gerçekleşmesi planlanıyor. NTV canlı yayınına katılan Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, TCG Anadolu'da sabit kanatlı platformların konuşlandırma çalışmaları üzerine açıklamalarda bulunmuştu. Geminin kendisinde tabi bazı unsurların olması lazım, yakalama sistemi, fırlatma sistemi gibi bazı tedbirlerin olması lazım. TB3 belki biraz daha basit bir sistem. Ama söz konusu Kızılelma ve HÜRJET olduğunda uçaklarda da gemide de bazı değişikliklerin yapılması gerekiyor. Gemide yapılacak değişiklikler az çok belli. Tabi bu arada gemi görev yaparken yerde test ortamının oluşturulması, orada testlerin yapılması gündeme gelebilir çünkü gemiyi görevden almak istemeyiz. Her şey olgunlaştıktan sonra gemiye rahat iniş kalkış yapabilecek konumda diye karar verdikten sonra onları yapmak daha doğru olur diye düşünüyorum. Hürjet'te de şu an belirli değişikliklerin yapılması gerekiyor. Yine HÜRJET ve Kızılelma'nın yakalama fırlatma sistemleriyle ilgili belirli tasarımlar olması lazım, onların da ne olacağı aşağı yukarı belli. İsmail Demir aynı zamanda Bayraktar TB3 SİHA'nın TCG Anadolu'ya iniş kalkış simülasyonlarında sorun yaşamadığını ve Kızılelma ile Hürjet'in donanma konfigürasyonlarının çalışmaları için 2024 yılını işaret etmişti. Simüle edilmiş bir ortamda bunlar defalarca yapıldı. TB3 indi kalktı Anadolu'ya simülasyonda orada çok sorun olmadı. Kızılelma için benzer simülasyonlar gündeme gelecek. Pistin modellenmiş haline iniş kalkış yapılması yakındır diye düşünüyorum. Kızılelma ve HÜRJET için 2024'te belirli modifikasyonlara başlanır.